Ev Bitkilerim kanalından merhaba, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yağmurlu bir günde sizlere merhaba diyorum. Arkadaşlar, bugünkü video konumuz ejder meyvesi nasıl çoğaltılır ve ejder meyvesini çoğalttıktan sonra ejder meyvesiyle yapacağımız süslü ve güzel kaktüslerimizin aşılanma işlemini nasıl yapabiliriz, onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Ejder meyvesi çoğaltma işlemi yapmadan önce şurada benim elimde bulunan ejder meyvesi gibi bir kök ve bir uzantısı, hatta tepesinde şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir tepesinde de bir uzantısı var. Bu şekilde bir ejder meyvesinin elinizde bulunması gerekmekte. Ejder meyvesi bildiğiniz gibi çok şu sütun şeklindeki bağlantılarını çok büyük, metrelerce büyütebilen, hatta bu metrelerce büyüdüğünde buna demir destekler verilmekte. O şekilde ayakta tutularak meyve vermesi sağlanmakta ve daha sonra olgunlaşan meyveleri toplanıp piyasaya satılmakta. Diğer bir taraftan da bu ejder meyvesinin şu beden kısmını biz çoğaltarak kaktüs üretiminde kullanabiliyoruz. Bunları kesip köklendirip çoğalttıktan sonra tepelerinden aşılama işlemi yaparak yeni ejder meyvelerinin üzerinde yaşayan güzel süslü kaktüsler elde edebiliyoruz. Şimdi ben sizlere bu aşamaların hepsini anlatacağım ve videonun sonuna da çoğaltıp o şekilde marketlerde, piyasada ya da pazarlarda sattığımız ejder meyvelerinin son halini sizlere videonun sonuna ekleyeceğim. Şimdi ön hazırlık olarak birinci aşamayı size göstereceğim. Ejder meyvesini önce kesme işlemini yapacağız. Şimdi ben ejder meyvemi şu kısımdan, şu tam birleşme kısmından alıyorum. Bu kök benim ana besleyici ve çoğaltıcım olacak. Bunu şu anda şey yaptıktan sonra bakım uygulayıp kenarlarını toprakla doldurup güçlendirdikten sonra tekrar böyle sürgünler alıp çoğaltma işlemine devam edeceğim. Şimdi ayırırken nasıl yapıyoruz? Şöyle ben size göstereyim. Ana kökü sağlam tutuyoruz öncelikle. Sağa, sola, sağa, sola, sağa, sola şöyle hareket ettirerek çıt sesini duyduk. Çıt sesini duyana kadar bu işlemimize devam ediyoruz. Tekrar bir kırma işlemi yapacağız.
Ve en son kalan bağlantısı varsa şöyle kesip alıyoruz. Bu bizim ana çoğaltıcımız olacak. Ona şöyle güzel bir bakım uygulayalım. Çünkü bayağı bir kendisi kökleri dışarıda. Güçlendirme yapmamız lazım. Çünkü biz bundan daha çok sürgün alıp onlarla da daha fazla kaktüs çoğaltma işlemi yapacağız. Şöyle bunu bir güçlendirelim. Daha sonra ben buna toprak ekleyip daha fazla toprak koyarak saksısını dolduracağım. Toprağı az. Şimdi bu aldığımız sürgünümüzü nasıl çoğaltacağız? Bu sürgünümüzden istediğimiz ebatlarda şöyle 5'er santimlik, 3'er santimlik, 10'ar santimlik büyüklükte en az şöyle arkadaşlar bir ya da iki boğum olacak şekilde kesmek çok daha faydalı. Çünkü o zaman köklendirmesi hem daha hızlı olacak, şu kısımdan yeniden köklenme sağlayacak ve kestiğimiz yerlerden de yeni sürgünler almak istemediğimiz için şimdi ona uygulayacağımız işlemi göstereceğiz. Şimdi şöyle tahtanın üzerine yerleştirdikten sonra ejder meyvemizi şimdi kesimini yapıyoruz. Şöyle söylediğim gibi şurada bir boğum, burada bir boğumu var. Şuradan kestik. Burada bir boğum, bir boğum daha. Buradan kestik. Bir boğum, bir boğum daha buradan kestik. Şu ana birleştirme yerini kesiyoruz. Buralar biraz daha sert oluyor. Çünkü bağlantı noktası olduğu için lifli ve sert bir tabaka oluşturuyor. Şimdi elimizde şu kaldı. Bunu da ikiye bölerek üçe mi bölsek diye düşünüyorum ama şöyle bu daha büyük olduğu için şöyle üçe de onu böldük. Bu işlemi yaptıktan sonra artık hiç başka bir şey yapmadan bu ejder meyvelerimizi şöyle bir gazete kağıdı, beyaz kağıt ya da kağıt üzerine şu şekilde her iki tarafı açık kalacak şekilde şu şekilde şöyle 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 ve şöyle şöyle koyalım.
Bu şekilde diziyoruz ve güneş ve hava alan bir yerde 2 gün boyunca bu çoğalttığımız parçalarımızı toprakla buluşturmadan önce 2 gün boyunca güneşli ve havadar bir yerde bekletiyoruz. Şu anda yağmur yağdığı için bu 3 günde olabilir. Havanın durumuna göre şu kısımları şöyle kuruyup, kurumuş bir yeri varsa göstereyim size diye bakıyorum. Yok. Şu kısımları şöyle kuruyup, şuradakinden göstereyim. Bakın bundan da sürgün alınmış. Daha öncesinde yeni bir sürgün vermiş. Sürgün almadan önce burası kesilmiş, bu kurutulmuş. Daha sonra buradan yeni bir sürgün alma işlemi sağlanmış. Bu şekilde bunları şöyle koyup balkonda hava alacakları şekilde şurada masanın üzerinde bekleteceğim. Her iki tarafları da bu kısımda bu kısımda iyice kuruduktan sonra bunları küçük saksılarda veya daha uzun bir büyük saksıda toprakla buluşturacağım. Sonra bunlarda köklenme olup bu kısımdan filiz ya da büyüme sağladığında, ebat olarak büyüdüğünde kestiğimiz kısım bu kadar ektik ve şöyle şu kadar olduğunda onların tek tek ayrı saksılara dikip büyümelerini sağlayabileceğimiz gibi aynı saksıda büyümelerini sağladıktan sonra onlara aşılama yapıyoruz. Aşılama işleminde de şurada göstereyim size. Şu kısmı kesiyoruz, şu kısmı kesiyoruz, şu kısmı kesiyoruz. Şu ortayı da bıçakla açıyoruz. Yani şuralardan bu sivrilikleri yok edecek şekilde kesiyoruz. Orta kısmı bıçakla açıyoruz ve orta kısmına aşılamak istediğimiz kaktüsü, bu kaktüse şöyle oturtturup kaktüsle birlikte ejder meyvemizin büyüyüp gelişmesini sağlıyoruz. Bildiğiniz gibi kaktüsleri ejder meyvesini aşılarken kaktüslerden çok küçük bir parça alarak aşılama yapabiliyoruz. O zaman ejder meyvemiz daha güzel ve daha sağlıklı bir şekilde büyüyüp gelişimini sürdürüyor. Yani komple kocaman bir kaktüs yerine kaktüsün çok küçük bir parçasını veya kopup kenarına düşen bir parçasını da ekleyerek ejder meyvemizin çoğaltma işlemini yapabiliriz. Ve sonuçta karşımıza böyle harika, güzel bir görüntü çıkacak. Şimdi şunu şöyle tutabilsek. Bir dakika. Sonrasında elimizde böyle harika, güzel bir görüntümüz oluyor.
Daha sonraki aşamalarda daha renkli kaktüslerle aşılama yaptığım kaktüs görüntüleri videonun sonuna ekleyeceğim. Ve harika bir görüntü oluyor. Bayağı güzel, aşırı derecede de faydalı, güzel bir görüntü sağlıyor.